Ne kadar diyorsun?
Ben diyorum üç yüz seksen senden de çoktur. Dön dön.
üç yüze anlaşalım.
Yok, üç yüz otuz.
üç yüz, üç yüz, üç yüz.
üç yüz otuz. üç yüz otuz.
Şu anda Efeler'de kurulan hayvan pazarındayız. Bayrama da sayılı gün kaldı. Kurbanlık seçerken nelere dikkat etmelisiniz? Bunların hepsini öğreniyoruz.
Küçük baş yirmi kilodan başlıyor, elli kilo kadar. Büyük başta kırk kilodan başlıyor, altmış kilo kadar.
Fiyatlar ortalama nasıl?
Ortalama sığır kilosu geliyor beş yüz elli lira.
beş yüz elli bin.
beş yüz elli bin lira. Yalnız e, koyunlar fiyatları düştü. Sığır pahalıdır, koyunlar düştü.
İnsanlar alıyor mu bu bayram?
Almıyor, şu an almıyor. Aa, kimse bir tane almaz.
Peki bir kurbanlık en az kaç yaşında olmalı?
iki yaşında.
iki yaşından önce kesilmemeli.
Kesilmemesi lazım.
Ablam bu yirmi beş bin T L.
Abi sağlıklı olduğunu nasıl anlarız? Bir de senden dinleyelim.
Parlaklığından, boynuzlarından.
Boynuzu nasıl olacak?
Evet. Boy-, boynuzlu olacak böyle şu an. Erkek kuzularımız normalde boynuzlu, boynuzlu olacak. Kabak olan varsa kabak oluyor. Yani bunlar temiz, güzel, pırıl pırıl. Bunlar tam kurbanlık yani. Herhangi bir kusuru yok.
Bu Hamza bin beş yüz elli dört kilo. Bu iki yaşında.
Amcacığım kurbanlık mı bakıyorsun?
Evet, kurbanlık bakmaya geldik. Normal iyi, fiyatlarımız iyi.
Ne alabildin peki?
Şimdi şu anda alamadık daha, hiç almadık.
Ne düşünüyorsun? Büyük baş mı küçük baş mı?
Küçük baş almayı düşünüyoruz.
Ne kadarlık bütçen var?
Yani yirmi milyar doğru bir bütçemiz var.
Abi sana yirmi sekiz bin lira.
yirmi beş bin lira versen, yirmi beş.
yirmi sekiz bin lira.
yirmi beş, yirmi beş.
Hocam yirmi sekiz bin lira.
Olmaz.
Hocam yirmi sekiz.